Sonrasını da biliyorsunuz zaten. Evet. Evet. Suudi Arabistan'a olan saldırılar sonucu tamı tamına şöyle bir sıkıntı oldu. Amerika ile müttefik kesintisi oldu. Rusya da zaten artık Türklere güvenmiyor. Çinliler gelemez. Onlar da Rusların yanında. Türk devletleri de zaten aralarında en güçlüsü Türkiye ve Azerbaycan. Aralarında diğer Türk devletlerinin çok da güçlü olduğu söylenemez. O yüzden yardım alıyorlar. Pakistan. Tamı tamına Pakistan'ın zaten Hindistan'la olan kötü ilişkisi var. Tamı tamına Umman Denizi'nden gemi gönderen Pakistan Basra Körfezi yani Arap Körfezi'ne geldikten sonra tamı tamına Suudi Arabistan Cibali toprağına saldırı yapıyor. Türkler de üstüne bir sürü füze atıp ya Allah Bismillah ya Allah Bismillah diyor. Ve artık Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan'da savaşa gidiyor. Kırgızistan güçsüz bir ülke, yani en güçsüz Türk devleti. O yüzden o destek veremez. Zaten ülkede açlık susuzluk durumları da var. Ve evet. Ayrıca İran'ın fethinden sonra Tacikistan bağımsız oluyor. Çünkü Tacikler İran'ın yönetiminde. Kırgızlar da fırsat biliyor. Artık İran'ın destekleri olmuyor. Artık Türk oluyor. Türkler de geri çekiyor. Kırgızlarla olan ilişkiden dolayı. Ve Taciklerle savaş başlıyor. Taciklerle Kırgızların savaşını ben burada birazdan anlatacağım. Ve evet, tamı tamına Araplara olan saldırıda Rusları ikna etmeye çalışıyorlar ama az çok başaramıyorlar. Ve bu yüzden şöyle bir şey yapıyorlar. Evet, en sonunda Rusya'yı ikna ediyorlar arkadaşlar. Evet. Ve Suudi Arabistan'a saldırı düzenliyorlar. Suudi Arabistan tamı tamına çok güçsüz kalmıyor ama yine de Amerikan desteğiyle iyi iş çıkaramıyor. Çünkü Rus, Türk var. Çinliler de tamam lan Amerika'yı yıkarsak tamam iyi demiş ve resmen Allah'ına kurban. Saldırı düzenleniyor. Evet, bu kadar sıkıntı. Tamı tamına en sonunda İsrail'e Türklere karşı saldırınca büyük bir savaş patlak veriyor. İsrailliler evet tabii ki de buradan Tel Aviv'e füze atıyor. Çünkü Kudüs'e atarsa Kudüs Filistin'e yakın bir sınırda ve evet bu yüzden Kudüs'ün öbür taraflarına atıyor. Ve arkadaşlar Türkler de Ankara'ya aynı müdahaleyi yapıyor. Ve evet durum böyle olunca Çinliler Amerikalıları durdurma görevini üstleniyor ve Türkiye'ye savunma güçleri ve Amerika'ya saldırı güçleri. Amaç şu: gelen giden askeri askerleri öldürmek Kuzey Atlas Okyanusu'ndan Uçak patlatmak, gemi patlatmak, araba patlatmak. Evet. Çinlilerin görevi bu. Ve aynı zamanda Türkiye'yi korumak. Rusların görevi saldırı. Saldırıda yardım. Sonuçta Amerika ve Suudi bir de İsrail ve üç gücün Türkiye'ye üç ve bir atıp da Türkiye'nin yenme ihtimali yok. Hadi Suudi ve İsrail neyse. Amerika'yı nasıl yenecek acaba? Yenemez. Evet. Bu yüzden de saldırılar sonucu aynı zamanda Ruslar yardım ediyor ve Medine alınıyor. Medine alındıktan sonra en sonunda Afif Dvedmi alınıyor ve evet, bu sefer halkı da bazı insanlar halkı savaşa dahil ediyor. Halk da başarısız olunca El Muzahimiye alınıyor ve en sonunda güçlü saldırılar sonucu Riyad alınıyor. Riyad alındıktan sonra Suudi Arabistan eyaleti Türklere geçiyor. Amerikalılar istediği kadar uygulasın bir şeyler, yine de artık o topraklar onların. İsrail'de evet saldırılar sonucu Kudüs'e kadar geliniyor. Türk devletleri, tüm Türk devletleri Azerbaycan hariç desteğini veriyor. Çünkü Azerbaycan İsrail'le dost. Ve arkadaşlar tamı tamına burada Türkmenistan'da desteğini desteğini yolladıktan sonra Ruslar da aynı müdahaleyi yaptıktan sonra Kudüs alınıyor. O da Türkiye'ye geçiyor. Türkiye'ye geçen topraklardan sonra tamı tamına resmen şöyle bir müdahale daha gerçekleşiyor. Ben niye kimi kandırıyorum? Müdahale gerçekleşmiyor. Tacikistan, Hindistan, Hindistan diyorum. Tacikistan, Kırgızistan savaşı iki saat düşünün. Neyse, iki saat düşünün. Neyse. Özbekistan bu savaşta Tacikistan'a karşı oluyor. Özbekistan, kısacası tüm Türk devletleri. Ve arkadaşlar Kırgızistan'a büyük saldırılar düzenleniyor. Ama Özbekistanlılar ve Türkmenistanlılar geldikten sonra Tacikler istedikleri kadar Özbekler ve Türkmenler güçsüz olsunlar. Yine de arkadaşlar Tacikistan'dan güçlü oldukları için bu biraz değişiyor. Türkler de oraya geldikten sonra Duşanbe kenti alınıyor. Ve arkadaşlar Tacikistan savaşı sona eriyor. Durum böyle olunca artık bu durumlar fazla gitmeye başlıyor. Ve evet, artık Kırgızistan'da biraz güçleniyor, evet, Tacikistan'dan sonra. Sonra da diyorlar ki büyük bir savaş yapalım diyorlar, evet. Bu videoda aynı zamanda biraz daha gelişmeye çalışacaklar. Evet, Pakistan'ın Hindistan'a savaş açması gerektiği söyleniyor. Savaş başlıyor. Hindistan'a bir sürü asker gönderiliyor, savaşlar oluyor. Deli gibi bir savaşın ardından Hindistan çöl gibi, yani çölden farklı kalmıyor. Hatta Filistin'den daha beter oluyor. Ve arkadaşlar tamı tamına Yeni Delhi topraklarına Artık Pakistan bayrağı dikiliyor ve Hindistan diye bir şey kalmıyor. İster Çin destek versin, ister Rusya destek versin, ister Amerika versin. Ama bu üç arasında Hindistan'a destek veren var mı bilmem. Neyse, Nepal'e de karşı savaş ilan edince artık ülkenin barışçılığı biraz bozulmuş. Nepal alınıyor, Bhutan alınıyor. Ama arkadaşlar Bangladeş, evet, Bangladeş alınıyor tabi. Ve evet, bu kadar toprak onlara yetiyor. Ve Türk devletleri manyak gibi bir savaşta manyak gibi iş çıkarıp oradaki Arap devletleri ve İran fethiyle Tacikistan, Hindistan, Nepal, Bhutan, Bangladeş, Hindistan bunlar alınıyor. Sri Lanka'ya gemi gönderiliyor. Saldırılar oluyor ve burada bu savaş senaryosu da sona eriyor. Eğer bu tarz savaş senaryolarını seviyorsanız aşağıdan tam tamına like tuşuna basıp bir de abone olup yorumlara fikir verebilirsiniz. Uzun zamandır gelmemesinin sebebi bende fikir tükenmesi. Daha bir sürü var evet, ama onlar da küçük ülkeler ya da ne bileyim zaten cevabı belli ülkeler. Afrika'dan yapsam zaten en güçsüz ülkeler birbirleriyle savaşacak. Mesela Türkiye Afrika'ya karşı gelsin mi? Bence gelirse güzel olur, neyse. Eğer videoyu beğendiyseniz like abone olabilirsiniz. Dediğim gibi yorumlara da fikirlerinizi belirtin. Bu arada daha önce yaptıklarım olmasın. Neyse, görüşürüz ve bay bay.